Evet arkadaşlar, bugün Microsoft Access 2007'de şifrelemeyi öğreneceğiz. Başlat menüsünden programımızı açalım. Burada Office düğmesine tıklayalım, aç diyelim. Belgelerimizde şifreleme diye dosya var. Tek tıklayalım, özel konumda açalım. Veri tabanı araçlar sekmesini seçelim. Bu kısımda veri tabanı parolası belirle var. Oraya tıklayalım. Parolamızı yazalım. Tamam diyelim. Belgelerden dosyamızı açalım. Yanlış girelim. Geçersiz parola dedi. Tamam diyelim. Doğrusunu girelim. Ve açtı. Access şifreleme dersimiz de bu kadar. Kolay gelsin.